Beynin yöneticisini geliştirmek, genel beyin uyumu. Beynin ön kısmına beynin yöneticisi deniyor.
So here we have an example of
Prefrontal korteks dediğimiz bölüme. Burada bir örnek göreceğiz.
experience of Maharishi's Transcendental Meditation Program.
Transandantal meditasyon tekniğinin uygulanması sırasında burada bir anlık duralım.
I'm gonna stop the screen for a moment here. You can see in the top we have the blinking cursor, shows you the left front E E G.
Yukarıda titreşen dalgalar sol ön beyin uyumunu gösteriyor.
The second line shows you the right front E E G, and the bottom line shows you the oscillation from more to less of E E G coherence between the left and right frontal alpha E E G.
Onun altında sağ ön beyin uyumu. En altta ise sağ ve sol ön yarıküreler arasındaki genel uyumu gösteriyor.
You can see that the red line is at point nine,
Kırmızı bir yatay çizgi görüyorsunuz.
where maximum is one or one hundred percent.
Yüzde doksan uyumu gösteriyor.
And so the scale goes from zero to a hundred percent.
En fazla yüzde yüz olabilir. Demek ki yüzde sıfır ile yüzde yüz arasında bir uyum sağlamak mümkün.
And we're going to continue now to see what happens when the person starts meditation.
Şimdi devam edeceğiz. Bakalım Maharishi'nin transandantal meditasyonuyla ne gibi etki yaratılacak?
They're not meditating, and then they'll start in just a moment.
Şimdiye kadar uygulamıyordu. Şimdi başladı.
Notice when they started meditation, it took them about less than a half a second.
Görüyorsunuz aradaki farkı. Transandantal meditasyona başladıktan yarım saniye sonra
Notice the high amplitude of local coherence in the front, on the left and the right-hand side, and the similarity in the signals, just the waveforms look pretty similar, and similarity is borne out by careful calculation of the E E G coherence.
hem genlikler arttı. Ön tarafta sağ ve sol ön bölümlerde genlikler arttı ve sinyaller birbirine aynı oldu. Ayrıntılı hesaplamalar sağ ve sol arasında yüksek bir uyum gösteriyor.
And let's just pause here. So we paused. You can see that right at the start of T M, coherence maximized and stayed most of the time above ninety percent or point nine, which is extraordinary because the normal range of coherence is somewhere between thirty and forty percent in an individual.
Yüzde doksan kadar. Tekrar ekranı durduralım. Transandantal meditasyon başladığı zaman görüyorsunuz uyum yükseldi ve yüzde doksan oranında. Bu olağanüstü bir durum. Çünkü normal uyum bir kişide yüzde otuz yüzde kırk civarındadır.
This individual has very good brain coherence, even when they're not meditating, which is averaging around sixty percent.
Bu insanın çok yüksek beyin uyumu var. Hatta meditasyon yapmadığı zaman bile yüzde altmışı buluyor.
And when they start meditating, within less than a second, they go to that very high level.
Meditasyona başladığında yüzde doksanı buluyor.